Şuna bakacağım. Ben de bir boyayayım. Amca.
Baş parmağını da baş
26.5.2013 Anneler Günü, doğum günü, Erdem ve Kerem doğum günü.
İçeride elleriniz lavabo var.
Ondan sonra 11. Aile toplaşması. Şu anda Kerem için 5 yıl kartonu hazırlanıyor. Herkesin böyle garip bir şekilde.
Nükhet abla çıkaramamış.
Kısmet artık. Kısmet artık.
Abi ne bir gayretlisiniz maşallah, ne bir gayretlisiniz.
Fotoğraf koyacağım oraya.
Şu benim.
Teyze işlemi bitirdi. Teyze işlemi bitirdi, ellerini temizliyor.
Erdem al bak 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 bak.
Sevinç eğildi bakıyor, sen bakmıyorsun. Oğlan eğildi bakıyor, eğildi.
Zeynep senin mi?
Zeynep balon.
Bunlar da
Balon amcası balon.
Yemeklerden kalanlar. Buyurun efendim.
Ben gideyim mi hazırlanmaya?
Evet lütfen.
Dur çekme.
Ne kadar sürer?
Peçete, peçete. Sen bırak. Ya ben götüreyim.
Saat kaç ki?
Ne istiyorsun?
Baş parmağım da var.
Çok yaşa.
Size göre, size göre.
Çok yaşa be ya.
Dede ne diyor? Ne yapıyor dede? Yengesi.
Tamam.
Fatih abi.
Ortaya değil yalnız. Şuraya boş bırakmanız lazım. Şuraya koyabilirsin bak. Oraya koy.
Bence böyle ayrı olsun.
Koy. Tamam.
Ayça'cığım ellerimi de boyar mısın? Senin ellerin boyanmış.
Evet, gündeme damgasını vuran Ayça Hanım. Bu konu hakkında fikirlerinizi alalım lütfen Ayça Hanım. Çekil, çekil arkadaşlar. Bu konudaki hakkınızda fikirlerinizi alalım. Gündeme vurduğunuz damgayla beraber neler hissediyorsunuz?
Allah Allah Fatih abi.
Amca, İnanmıyorum.
Yıkamayacağım gelsin.
Ben de annem de yok muymuş?
Bilmiyorum almışlar ya.